Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kumbaramda kaç TL var videosu çekeceğim. Bu arkadaşlar biliyorsunuz bir yumurta kutusu. Ben buradan daha çok biriktirdim. Bir önceki çektiğim kumbaramda kaç TL var videosunda 70 TL vardı. Ve üzerinden tam 7 ay geçti. Ben üzerine biriktirdim. Bakalım kaç TL olmuş. Tabii arkadaşlar ben bunu sayarken hızlandıracağız. Bu şekilde bir yumurta arkadaşlar. Çok tatlı dolar dolar gözleri var. Şimdi içini açalım. Arkadaşlar bu arada siz tam izlemeden, yani ben parayı söylemeden, sizce kumbaramda kaç TL birikmiş olabilir? Tam 8 ay topladığım kumbaramda ne var videosu. Şimdi arkadaşlar hızlandırmaya alacağız ve bakalım bu kumbarada kaç TL çıkacak. Yorumlara yazın fikirlerinizi. Ben oradan bütün yorumlara bakacağım. Şimdi saymaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi 100 lirayı burada tuttuk. Arkadaşlar burası 100 lira tutuyormuş. 100 liraya kadar. Kardeşimle birlikte yaptık. Kardeşim de bana yardım etti. Birlikte saydık. Tam burada 100 TL varmış. Siz de gördünüz. Şimdi saymaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sevimli mi sevimli kumbaramda, tatlış kumbaramda tam 365 TL çıktı arkadaşlar. Ben de inanamadım bu paraya gerçekten. Elimden geldiğince toplamaya çalıştım. Umarım siz de 7 ayda en az 365 TL toplayabilmişsinizdir. Ben bu kadar toplayabildim. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu şekildeydi. Bir dahaki videoda tam dolu olacak bu yumurta ve o videoda eminim böyle 600'lere falan çıkarız diye düşünüyorum. Umarım da çıkarız. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve abone ol tuşunun yanındaki küçük zile basarsanız bütün videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.